Arkadaşlar, Abdullah hocamın yanına geldim. Abdullah hocamın elinde yok yok güvercin, horoz, tavuk. Şimdi onunla birlikte yan yana geleceğim. Birlikte çekeceğiz artık. Nasıl bir hayvan hobisi var. Şaşacaksınız. Abdullah hocam, selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bizi ağırlıyorsun, Allah razı olsun. Çağırdın geldik.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çekmeye izin var hepsinden.
Evet.
Şimdi biraz da bir bakalım nasıl bir hobilerim var, nasıl şeylerim var, ne kuşlarım var. Hep birlikte izleyeceğiz.
Ya burayı kendi şöyle bilgi dağarcığımda hayvanlarla süsleyeyim istedim. Hint horozu, ispenç horozu, ispenç tavuğu, Hint tavuğu, denizli horozum sesini duyuyorsunuz.
Hı hı.
Bu kuşların zaten hemen hemen hepsinden var. Kostüm sadece bir tane var. Bursalılarım var. Yüksek uçucu kuşlarım var. Mardinlerim var. Bursalılarım var. Yüksek uçucu sırplar var. Gördüğünüz gibi amatörce bir şekilde
Valla bu amatör değil bence. <laughs> Bu amatör değil, bir tutku.
hayvanlara olan sevgim küçük çocukluğumdan beri bastıramadığım bir duygu.
Şuraya bak.
Rahmetli babam Hint horozu bakardı. Ligor'un cinsi horoz ve tavuklar bakardı. Ben de bunları bu şekilde aldım. Ötmeleri bana ayrı bir zevk veriyor.
Evet.
İsterseniz denizli horozumu da salayım dışarı. Gel, gel, gel.
Hem ötüyor hem yürüyor. Nasıl bir şey bu böyle?
Gel oğlum. Çok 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 mazlum bu.
Hay maşallah.
Şöyle atayım yeşili bu.
Hay maşallah.
Hemen öter.
Ah. <laughs> Orijinal bu. Ayakların, gözlerin rengine bak.
Hemen öter.
Kaç saniye oldu?
Fazla değil. on iki saniye falan ötüyor bunlar.
Az önce ölçtüm, on beş saniye.
Bak o da başlıyor.
Karşılıklı.
Bayılma yok değil mi bunlarda? <laughs> Bir tane vardı ya.
Bu, bu yakışıklı.
Bayağı bir şey.
Evet. Burada Çin bıldırcınım var.
Aşağıda da vardı.
Baktın mı bıldırcına?
Evet.
Bunlar, bunlar çok ufak olan cins ırk bunlar.
Yok, ona boyum yetmedi. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Evet evet. Çin.
İki tane orada var, iki tane orada var. Öbürleri normal bıldırcın.
Altta da var aşağıda. Hı hı.
İşte bunların sesleri, ötmeleri beni çok mutlu ediyor.
Hocam bu kadar bakıyorsun da bunun zahmeti ne kadar ya?
Ben zahmetli, çok zahmetli oluyor. İşte altlarını alması ayrı bir şey.
Bence de ya. Her gün temizlik.
Sularını her gün günlük değiştirmek lazım. Yemlerini değiştirmek lazım.
Hı hı.
Tabii içlerinde gagası uzayanlar oluyor. Onları kesmek lazım.
Gaga mı kesiyorsun? Onu neden yapıyorsun?
Gaga da yani o üst gagası uzun oluyor.
Yemesini engelliyor.
Yem, yemi yiyemiyor rahat.
Ha.
Efendim horozlardan mahmuzları büyüyenler var.
Onları biliyoruz.
Onları törpülüyoruz.
Hı hı.
Niye? Kendisine zarar vermesin. Kendisine derken evet, ayaklarının sağlığı da çok önemli.
Yürüyüş şekli bozulur. Hı. Başkalarına zarar.
Özellikle deniz horozunda bu çok önemli.
Aynen.
Bakın muradiyeler gelmeye başladı.
Kuşlar hala uçuyor.
Kuşlar şu anda kendileri otomatik geliyorlar. Kümeslerine giriyorlar.
Evet. Şöyle hala uçanlar var. Akşam olduğunda tavuklar gibi kuşlar da.
Benim tavuklarım burada.
Bu maşallah orası dolu. Geziyorlar.
Serbestler. Duyuyor musun horozunu?
<laughs> Evet.
Çok yakışıklı maşallah abi.
Allah tam poz verdi hocam.
Çok güzel bir poz oldu, evet.
on numara poz verdi.
Bu poz gerçekten hemen arkasından kardeşi, Hint kardeşi.
on beş saniye. Bu mu hediye?
Bu hediye he.
Şunun güzelliğe bak ya. Allah çok güzel hayvan.
Hediye geldi. Murat Sırt
Bunun yaşı kaç? Var mı yaşında?
yaşı, yaşını doldurdu. Şöyle.
Anam.
Hazır mısın?
Çekiyorum çekiyorum. Hay maşallah be. Pozu da verdi. Pozu da on numara. Çok güzeller ya. Hocam on numara hobi çiftliği kurdun sen buraya ya.
Evet.
Vallahi Hintler, İspençler, güvercinler çeşit çeşit.
Bak.
Hangisini sayayım? Şuraya bak. Maşallah.
Arabayı arkaya alabiliriz engellerse.
Dursun, yok ya, önemli değil.
Kuşları çekersin şöyle.
Çekelim şimdi. Zaten çekimdeyim de hocam. Ne tür kuş var ellerinde? Onlara bir bakalım senin.
Bak, e, Pakistan e, kostüm, posta, e, rahibe, Efendime söyleyeyim, elvan kuşlarım var.
Evet. Hı hı. Bu kümeste kaç tane var şu an?
Oyun kuşum var. Burada yetmiş tane var.
yetmiş tane. Şu an burada yetmiş tane var.
Ee, Alman Nürnberg kuşum var. Yüksek uçucu kuşlarım var. Baskalar var.
Tepede de var.
Şunlar çok güzel mavi postalar marka.
Abdullah hocam nasıl bakıyorsun sen bunu? Bir günlük bakımı nasıl oluyor bunların?
Ya ben şimdi kendimi yurt dışındayım. Bakıcı kardeşimiz var.
Hı hı.
Mesela şunları tek tek toplamış. Şu limon zırhlı posta var ya.
Evet.
Mark, markalı kuştur onlar.
Ayaklarında zaten şeyler var.
<laughs> Sabahleyin işte yemlerini veriyoruz.
Hı hı.
Sularını değiştiriyoruz. Her gün günlük su değiştiriyoruz. Bugün biraz hava yağmurlu olduğu için e, keyifsizler. Güneş mübarek çok büyük nimet insanlar için, hayvanlar için de aynı şekilde.
Aynen. Onu soracağım. Çok sıcak havalarda ne yapıyorsun? Çok soğuk havalarda nasıl ne yapıyorsun bakım için? Bir ilaç veriyor mu ya da herhangi bir kendince
E, tabii orada vitamin ilaçlarım var. Aldım toptan. Kanaryalara verdiğimiz, evet.
bunları veriyor ha?
Şunlar bit ilaçlar, bunları dün aldım.
Hı. Hı hı.
Tarım Kredi Kooperatif'inden şu şekilde B vitamini, hırıltılara karşı, astım, astım hastalığına karşı şu ilaçlarım var.
Evet.
Ee, şu şekilde. Bunu geçen sene almıştım. Doksim ilacım var.
Doksimis.
Ee, gözleri şapak falan yaptığında, gözler kapandığında bundan bir damla sıkıyorum, hemen açıyor.
Hı hı.
Aynı şekilde
Boğaza mı bu?
evet, boğazlara sıkıyorum bunu.
Hı hı.
Hemen açıveriyor.
Etkili miler?
Çok etkililer. Yani çok çeşit binlerce ilaç var. Fakat ben bunlardan şey gördüm, fayda gördüm.
Fayda gördün.
Onları kullanıyorum.
Abdullah hocam şöyle bir bakıyorum bak.
Bak şey
bir, iki, üç. Yanında da var mıydı kafes?
var, karşıda incirin altında var.
Değil mi? Al, beş, altı, altı tane var. altı tane kafesim var. dördü güvercinleri, ikisi tavuklara mı?
Evet. Sen bunu kendi güzel
Ama çok da güzel. Evet, kuş uçuruyoruz arkadaşlar.
dışarıda vardı ya temin. Bir makaracı Bursalım var şu.
Evet.
Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Temin şuraya düştü.
Uçuyorlar he.
Takla atmaktan düştü. Mülakatla karşıki dev posta.
Hmm.
Dev posta. Onun yavruları. Şuradaki mülakat var bir tane.
Yukarıda.
Aha.
Gördüm.
Çok güzel. Dün kuşlarım, oyun kuşlarım burada var.
Baba. Evet, hep folluklar dolu maşallah.
Mesut Mesut Akın çok güzel kara çakmak var.
Evet, şunlara baksana, her taraf dolu maşallah. Çok da sağlıklı gözüküyorlar hocam.
Bu, burası öyle. Bu burası öyle.
Vallahi çok sağlıklılar.
Burası öyle. Mesela bak burada yumurtalar. Burası Bursalı grubum.
Bursalılar burada ha.
Bursalılar yumurtalar.
Bak bak yumurtası da burada hazır. Sahte mi bunlar?
Yok yok.
Orijinal.
Kendi orijinal yumurtaları.
Sıcacık daha yeni yapmış bak. Anam anam anam.
Şu vereyim şu postayı, istediğin yerden git at gel.
Hı.
Bursa'dan aldım onu. Bir tane kaldı. on tane yakın aldım. Hepsi öldü.
Niye? Hastalık mı yani?
Ya işte atmaca kaptı.
He, kedi köpek.
Efendime söyleyeyim. Bazen hastalıkta tabii şey yapabiliyor.
Yani havalar bu aralar çok ayarsız. Bir sıcak bir soğuk. Genellikle soğuk da.
Aynen öyle. Burada sansar ve tilki.
Oo, çok olur.
Şuradan girdi tilki.
Nerede?
yüz tane kuşumu aldı.
Hadi be.
Şuradan girdi.
Vallahi mı? Şu arada ne?
Şuradan girdi. Buraya beton döktürdüm sonra. yüz tane güvercinimi aldı.
Eyvah.
yüz tane güvercinimi aldı. Sansarı üç defa yakaladık.
Ha, uçtular. Bak bak uçuyorlar.
Sansarı üç defa yakaladık. Maalesef üçünde de kaçtı. Şey, heli...
Aa, Abdullah hocam bunlar uçtu mu geri geliyorlar da.
Tabii canım.
Öyle kaçma tehlikesi yok.
Yok yok yok, şunları bir çıkarayım bakayım. Çıksınlar.
Hemen uzaktan bir çekeyim ben.
Oyun kuşlarını çıkartıyor mu?
Ay maşallah çıktı biri. Yok niyetleri yok onların <laughs> çıkmaya.
Oyun kuşlarımı gösterseydim sana.
Hı hı.
Dur.
Şamo.
Buradaki horozu gör.
Bunların ne rahatsızlıkları var şu an?
Ya bunlar keyifleri yok, iştahları yok.
Titremesi normal mi?
Yani o normal. Fakat herhangi bir iyileşme şu anda belirtisi yok.
Ne tür hastalıkları var şu an bu beş tanenin?
Dışkılarında bozukluk var. İştahlısı var, kuruma var.
Belli zaten pusmuş bir tanesi. Burası karantina bölümü.
Karantina bölgesi burası.
En iyisi hemen hasta olanları ayırıyoruz. Tedavi ediliyor.
Ha, yüksekte uçan bir kafalarına yara falan yok.
Yüksek uçucular iş başında. Hocam bunlar benim başımı döndürdü ya. Acayip.
Bak nasıl taklatıyor bak, Van Mardin'e bak bak.
Arkadaşlar bugün öyle bir yere geldim ki inanılmaz güvercinleri, inanılmaz tavukları vardı. Çekimlerini de yaptım. Allah hobicilik başa bela. Al. Bir sürü güvercin maşallah, hepsi de sağlıklı, çok güzel. Bunlarla ilgilenmesi bir problem ama Keyfi de başka bir haz veriyor. Çekmemize izin verdi. Bugün Sakarya ilinin Arifiye ilçesinde Hacıköy'ündeydik. Hacıköy'dü değil mi hocam? Oraya geldik. Çiftliğini mi çektik diyelim. Hobi tarafını mı çektik?
Çiftlik demeyelim.
<laughs> Çiftlik gibi mi baksana.
Bahçesi.
Hobi bahçesini çektik.
Bahçesi, bahçe.
Çok da güzel oldu.
Çiçeklerimi de çek, güllerimi.
Evet.
Yumurta tavuklarım da var orada. Denizli beyaz horozum var.
on numara hayvanlarım var. Bak şunun sağlığına ve güzelliğine bak.
Evet.
Heh, başladılar.